Sinema dünyasında gerçekten çok ilginç şeyler yaşanıyor. Warner Bros isimli şirketin uzun zamandır satılacağı zaten gündemdeydi. Adamlar resmi olarak satılacağız diye açıklama yaptılar. Ama henüz kimin alacağı tam olarak belli değil. En son Paramount şirketi bastıra bastıra firmayı almak istiyordu. Paramount iki kere teklif yapmasına rağmen Warner Bros bu teklifleri reddetti. Ya parayı beğenmediler ya da Paramount tarafından satın alınmak istenmiyorlardı. Aynı zamanda Netflix ve diğer markalar da Warner Bros'la ilgileniyordu. Ama şimdi gerçekten çok ama çok ilginç bir haber geldi. Warner Bros ne Netflix'e ne de Paramount'a satılıyor. İddialara göre Warner Bros Araplara satılabilir. Çok ilginç şeyler konuşacağız birazdan. Sizden tek isteğim like atıp abone olmanız. Hazırsanız ilginç videomuz başlasın. Öncelikle şunu söylememiz gerekiyor. Paramount Warner Bros'a iki tane teklif yaptıktan sonra eğer firma bize satılmaya okey olmazsa artık sert yöntemlere başvuracağız demişti. Bahsettikleri sert yöntemlerde firmanın hissedarlarından yavaş yavaş hisse toplamak. Böylece Warner Bros'un yüzde ellisine yüzde altmışına sahip olduktan sonra geriye kalan sallıyorum yüzde kırk olsun, onu almak için çok daha zor yöntemlere başvuracaklardı. Fakat Skydance yani Paramount cephesinden bunun devamı gelmedi. Adamlar vaz mı geçtiler yoksa başka bir şey mi düşünüyorlar bunu bilemeyiz. Bir yandan Netflix'le bastırıyordu ama dün gece bir anda Araplar ortaya çıktı. Dostlar biliyorsunuz Arap ülkelerinde gerçekten çok ama çok fazla para var. Petrolün getirdiği zenginlikle beraber adamlar istediği her şeyi yapabiliyorlar. Örneğin futbol cephesine bakacak olursak birçok ünlü futbolcu parasıyla beraber gidip Arabistan'da oynayabiliyor. Adamlar aynısını şimdi film sektöründe yapmak istiyorlar. İddialara göre Arap şirketleri Warner Bros'a gerçekten ciddi bir para teklif etmiş. Galiba tam rakamlar bilinmiyor ama çok yüksek olduğuna eminim dostlar. Warner Bros'un belki de hayır diyemeyeceği bir teklif yapıldı şu anda. Ve kafalarda sorular var. Acaba Warner Bros prestiji mi tercih edecek yoksa parayla satılmayı mı? Şu anda tam olarak Araplardan kim alacak bilmiyoruz ama prestij meselesi olarak bahsettiğim şey şu dostlar. Belki de sırf para uğruna Warner Bros'un elinde bulunan bütün markalar hiçbir şeyden anlamayan insanlara satılabilir. Dediğim gibi Arabistan'dan bağımsız olarak söylüyorum. Adamların belki parası vardır ama filmlere tutkusu yoktur. Yani tabii ki de satın alımdan sonra bütün kadroyu dağıtmayacaklar. Warner Bros çalışanları falan kalmaya devam edecektir ama karar veren kısım değişecektir diye düşünüyorum. Yani siz ne düşünürsünüz bilmiyorum ama bence bu kötü bir haber. Şirket en azından şu anda güncel olarak kaliteli içerikler üreten bir ülkeye satılsaydı. Abi Türkiye bile olur ama bence Arap ülkeleri olmamalı. Sadece parayla beraber her şeyi satın alabilmemeliler bence. Gerçi burada şöyle bir mevzu var. Acaba Trump buna izin verecek mi? Çünkü geçtiğimiz günlerde ortaya çıkan haberler vardı. Ben sizlere zaten videoda bahsetmiştim. Warner Bros'un Paramount tarafından satın alınması Trump tarafından destekleniyor.
Yani Trump da aslında Paramount'un yanında. Anlayacağınız Arap şirketleri Paramount'un yanında A B D hükümetine karşı da bir teklif vermiş oldular. Burada işler tamamen Warner Bros'a kalıyor mu bundan emin değilim. Dediğim gibi işin içerisinde hükümet olduğu için Trump her şekilde satın almayı engellemek isteyecek olabilir. Ne kadar para gelirse gelsin A B D hükümeti bir engel çıkartabilir diye düşünüyorum. Belki de Arap ülkelerinin almasında bir sıkıntı yoktur. Ama yine de Trump bunun bir yolunu bulacaktır. Rekabet kurumunu falan devreye sokabilir mesela. Zamanında Disney Fox'u satın alacağım dediği zaman yıllarca sürmüştü bu süreç. Burada da böyle şeyler yapılabilir. Ama diyelim ki engellenemedi, diyelim ki Warner Bros. Araplara satıldı. Peki o zaman ne olacak? Dostlar, şu anda halihazırda devam eden D C evreni tamamen sona erebilir. Çünkü anladığım kadarıyla Araplar ile James Gunn'ın arası bayağı kötü. Yani muhtemelen şirketi Araplar satın aldığı gibi James Gunn'ı kovacaktırlar. D C evreni yeniden başlamak zorunda kalacak. Tabii yeniden başlamak zorunda kalmayabilir. Evet, bir ihtimal daha var. Videonun belki de en can alıcı kısmına geldik. Ekranda da gördüğünüz gibi eski D C evrenini kuran abimiz yani Zack Snyder'la beraber Arapların arası gerçekten çok iyi. Yani insan şunu düşünmeden edemiyor. Acaba her şey Zack Snyder'ın planı mı? Orasını bilemem dostlar. Ama eğer Araplar Warner Bros'u satın alırsa yeni D C evreni tamamen çöpe atılır. Onun yerine Zack Snyder geri döner ve eski D C evreni devam eder. Zaten bu arada geçtiğimiz zamanlarda, yani yakın zamanlarda Zack Snyder sürekli eski D C evreninden bir şeyler paylaşıyordu. Superman'i paylaştı, Batman'i paylaştı. Acaba adamın bundan daha önceden haberi var mıydı? Arapların devreye gireceğini biliyor muydu Zack Snyder? Şirketler ona gidip merak etme kardeşim D C evrenini geri alacağız falan mı dedi? Yani bilmiyorum ama çok absürt olaylar gerçekleşiyor. Ben de oturdum ve olayları uzaktan merakla izliyorum. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Bu durumda ne olacak acaba? Araplar satın alabilecek mi? A B D hükümeti izin verecek mi? Warner Bros. Bunu kabul edecek mi? Olaylar biraz karışacak gibi görünüyor. İzleyici açısından bakacak olursak acaba hangisi daha iyi olur dediğimizde sanki Arapların alması çok da iyi olmaz gibi görünüyor. Daha yeni yeni kendine gelen D C'nin tekrardan sekteye uğrayıp eskiye dönmesi bence saçma olur. Hele bir de Peacemaker'ı düşünsenize. İlk sezonun son sahnesinde Zack Snyder evreni vardı. İkinci sezonda bunu yeni D C evreniyle beraber değiştirdiler. Üçüncü sezon geldiği zaman Araplar satın almış olursa o sahne tekrardan değişmek zorunda kalacak. Yani bence çok garip olur. Belki bu haber eski D C evrenini özleyen insanlar için iyi bir haberdir. Ama onun dışında bence iyi bir yanı yok dostlar. Bir de şu açıdan bakacak olursak Arapların çok da paraya ihtiyacı yok. Tamam, elbette ki şirket bir noktada para kazanacak ama öyle aşırı para göz davranacaklarını düşünmüyorum. Belki de Araplar şirkete öyle bir özgürlük verecek ki nasıl olsa para derdimiz yok diye şirket çok daha özgün, çok daha iyi işler yapmaya başlayacak. Hayranların isteklerine yönelecek. Daha kaliteli, daha güzel şeyler yapacak belki de. Ama tabii bunlar tamamen hayal. Bilmiyorum abi, bilmiyorum. Yani bu konuda ne düşüneceğimi tam olarak bilemiyorum. Nasıl bir tepki vereceğim, ne olacak göreceğiz. Benim aklımda sadece ve sadece Ben on var. Ben ten'in hali ne olacak abi? Paramount alsa güzel bir film yapar diyordum. Netflix alsa tamam biraz farklı da olsa güzel bir Ben on dizisi yapar diye düşünüyordum.
Peki şimdi Araplar aldığı zaman Araplar Ben ten'i düşünecek mi? Ah Ben ten'im, vah Ben ten'im, ne olacak acaba sana? Gerçi Ben ten'den ziyade D C evreni şu anda daha da muamma. Acaba D C filmlerinde Müslüman karakterler görmeye başlar mıyız? Ya da acaba Warner Bros'un şirket anlayışı değişecek mi? Mesela adamlar bir anda bundan sonra film veya dizilerde öpüşme sahnesi yok diyebilirler. Tamamen zihniyet de değişebilir. Her ne olursa olsun bu bir yandan da çok ürkütücü. Arapların futbol sektörünü nasıl mahvettiğini düşünün. Adamlar paraya basıp her bir oyuncuyu kendi kadrosuna alabileceğini düşünüyorlardı ve bazılarını aldılar da. Aynısı film sektöründe de olursa bütün dünya Araplara mı kayacak yani? Bilmiyorum dostlar, ben bu haberden tam olarak memnun değilim. Kafam çok karışık. İlerleyen zamanlarda ne olacağını göreceğiz. Kapatmadan şu konuya da bir açıklık getirmek istiyorum. Bazılarınız belki de şunu düşünüyordur. Acaba Disney neden Warner Bros almaya kalkmıyor diye. Öyle bir ihtimal yok dostlar. Disney Warner Bros'u almaya falan kalkamaz. Adamlar Fox'u alırken bile çok zorlandılar. Warner Bros'u alabilirler mi sizce? Buradaki zorlanma mevzusu para değil bu arada. Rekabet kurumu buna izin vermez, asla vermez. Popüler kültür dünyasında D C ve Marvel her zaman karşı karşıyaydı. Bir de düşünsenize D C ve Marvel'ın aynı marka altında olduğunu. Ortada rekabet diye bir şey kalmaz. Bu yüzden de Disney Warner Bros'u almayı teklif dahi edemez. İlerleyen zamanlarda D C ve Marvel ortak yapımı görülebilir hangi filmi alırsa. Ama dediğim gibi Disney'in olamaz o marka. Her neyse dostlar, benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Sizlerin yorumlarını gerçekten merak ediyorum. İlerleyen zamanlarda belki de Ferhat Kucur kanalı da Araplar tarafından satın alınır. Belli mi olur? Göreceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.